Arkadaşlar bugün size top oynayacağız ve babamı futbol olarak yeneceğim. Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Yiğit'le bugün babası şut çekecekler. Bakalım kim yenecek.
Bir,
Yiğit'ciğim skoru kaç kaç diyorsun?
bir,
Sence kaç kaç olur?
dört.
dört sıfır mı yenersin?
Oo. Yiğit bugün hızlı başladı.
Tam aradan getirdim arkadaşlar.
Hadi bakalım. Kaç tane oldu?
Şov yapıyor. Şu an bir tane attı. Evet. Ah. Yiğit şov yapıyor.
Arkadaşlar havayı çok güzel bulduk. Sitemizin parkına indik. Bugün bütün çocuklar da burada. Bakalım Yiğit'le babası nasıl bir... <laughs> Dur, top bana geldi, konuşamadım. Kaçta bitiyor? Yiğit'ciğim kaçta bitecek?
Dörtte.
Dört tane mi atacaksın?
Ya bize biz eve gidiyoruz. Ben de dedim. Biraz da seninle oynayacağım. Babam çekim yapacak.
Oo, harika atıyorsun.
Yiğit şov yapıyor. Gol üzerine gol atıyor. Buyur Yiğit Bey. Oo, ne vuruştu be.
Annen orada mı ki? Annen orada değil. Ama gider ama yani ama giderken o zaman. Hey!
<laughs> Bana geliyordu neredeyse.
Şov yapıyor Yiğit şov.
Sitenin bütün çocukları da inmişler aşağıya. Herkes ayrı ayrı oyun peşinde. Evet, sıra Yiğit'in babasında. Bakalım Yiğit'in ba- Oo, çok güzel bir kurtarıştı Yiğit. Oo, Yiğit harika kurtarışlar yapıyor.
Olmadı. Şur şuraya çıkması lazım.
Olmadı mı? Öyle mi?
Evet.
Neden?
Öyle. Orası daha uzak ya. İyi yakaladım.
Oo, bayağı uzun bir pas oldu bu. Yiğit'ciğim arkadaşlara abone olmalarını söyler misiniz?
Tamam. Hadi bay bay diyelim.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay diyelim.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bol bol like'larınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.